Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl kapı yap yapacağınızı göstereceğim. Kilitli kapı. Başlayalım o zaman. Evet, bize lazım olan malzemeler var. Eviniz hangi blok yapacaksınız? O sanırım bir tane daha blok herhangi bir olur ama bu da buna sonra salter, ondan sonra redstone mesela Allah mesela redstone mesalesi, demir kapı alıyorsunuz ve redstone tozu alıyorsunuz. Bu malzemeleri varsa yapabilirsiniz. Evet, hadi gelin yapmaya başlayalım. Evet, şimdi buraya üç tane bloğumuzu koyuyoruz. Koyduk mu? Buraya bir tane şöyle böyle koyuyoruz. Böyle bir şekil oluyor. Ondan sonra burayı böyle kapatıyoruz. Kapattık mı? İyi. Ondan sonra buraya üç tane böyle böyle koyuyoruz. bir, iki, üç. Evet, böyle bir şekil alması lazım şu anda. Ondan sonra salteri su kapının, yani su bir, bir bloktan bir uzağını koyuyorsunuz. Yani nasıl göstereyim? Mesela bu salteri bir dakika. Evet arkadaşlar, bloğu yanlışlıkla kırdım. <laughs> Neyse, devam edelim. Bu salteri buraya koyarsınız olacak mı mesela? Şifrenizi girdiniz mi? Herhangi bir yere basınca açılacak kapı. Çünkü kapının yanında olduğu için salter tabi mantık olarak. <clears throat> Neyse. Şimdi su salterin üstündekini kırıyorsunuz. Su ortadaki salterin de suyun yanındakini kırdınız mı? Kırdık, evet. Ondan sonra bunların arkasına bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Tabi benimle aynı şifre yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi şifre nasıl değiştireceğinizi de göstereceğim video bittikten sonra. Ondan sonra bunu böyle koydunuz mu? Bir dakika, şuradakini alayım ben. Aynen. Bunu böyle biz bir şekilde yaptınız mı? Şu anda bu bizim şifremiz. Evet, ondan sonra buraya böyle koyuyoruz. Sonra suyun iki yanına da böyle blok koyuyoruz. Sonra böyle bunları böyle birleştiriyoruz. Ondan sonra bunu böyle yapıyoruz. Tamam mı? Yaptıktan sonra buraya beş olarak kırıyoruz. Mesela nasıl? bir, iki. Böyle böyle gidiyoruz. bir, iki. Sonra da iki oldu. üç, dört, beş. Evet, beş oldu. Şimdi bir de böyle bir blok açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra redstone tozumuzu alıyoruz. Bunu böyle alta indirecek şekilde tam, pardon bir dakika. Tam da su şekilde yapıyoruz. Yaptık mı? Az önce size bir tane bir şey söylemiştim. Başka blok alın demiştim. İşte şimdi o devreye giriyor. Bu restoranda, restoran ne ne neyse, redstone'undan söylemiyorum, her neyse neyse. Su bir, bir bloktan şuraya koyuyorsunuz. Ama bir blok burada kalacak. Ondan sonra redstone mesalesini de Şuraya koyuyorsunuz. Evet, ondan sonra şurayı kapatıyorsunuz. Bir dakika, doğru kapattım mı? Kapatmışsın, evet. Şimdi şurayı böyle yapıyoruz. Yaptık mı? Bir deneyelim bakalım oluyor mu? <clears throat> Şimdi şurada şuraları kapatmayı unutmuşuz, pardon. Heh, tamam. Şimdi oldu işte. Şimdi bakalım bir rastgele tuşlara basalım bakalım oluyor mu? Olmuyor gördüğünüz gibi. Peki şimdi bizim şifreye girelim. Şifremiz bu. Bu ve buydu. Bak şifreye girince nasıl da açıldı gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte böyle yapabilirsiniz. Şimdi size şifre değiştirmeyi göstereceğim. Slime git kardeşim. Tamam. Şifreyi değiştirmek için şuradaki arka, e, arkaya koyduğumuz redstone meşaleleri vardı ya. Şifrenizi nereye yapacaksınız oraya koyuyorsunuz. Mesela bizim şifremiz şuradaki üç, üç şey olsun, tamam mı? Koyuyoruz böyle. Tamam mı? Ondan sonra böyle bunun üçünü aç, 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 açtığında kapınız açılacak. Yani böyle de şifre değiştirebilirsiniz. İlla benimle bak açıldı. Şimdi bunu kapatınca da kapanıyor. Bakın. Gördünüz değil mi şimdi arkadaşlar? Mesela şifreyi şey yapalım. Hmm, ne yapalım? Değiştirelim. Şimdi şifremiz su ve böyle olsun değil mi? Aynı. Böyle olsun. Şimdi bu, bunun bu, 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 bu ve bunun altındakini. Pardon, bir yanlışlık oldu. Bakalım, dur bir dakika. Bir dakika ya. Galiba bu, bunlar burayı açtı. Her neyse işte öyle yapıyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. Böyle şifreyi de değiştirebilirsiniz. O zaman videomuz bu kadardı. Bir de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah düzgün anlatmışımdır. İnşallah anlamışsınızdır. Evet, böyleydi. Bir de ben bunu yapmıştım. Size onu göstereyim. Her neyse neyse boş verelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.